Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Ankara yarışlarını yorumlayacağım. Yani kısa kısa ön planında tuttuğum isimler, işte bir iki tane cazip isimlerimden, bankolarımdan bahsedeceğim en azından kombine için. Ama kurgumun tamamı dediğim gibi kendi WhatsApp grubumda paylaşılıyor. Son dakika duyumlarım olsun, kombine bahisler olsun. Özellikle Doğu illeri, Adana, Ankara üzerinde yani başarılı olduğumu söyleyebilirim. Zaten takip edenler de bilir ki kendi bir Twitter hesabım var, Instagram hesabım da var. Belki oradan da gelenler vardır. Sosyal medya mecralarından nedenle başarılı olduğumu, ne tarz tahminler verdiğimi, ya bu zamana kadar neler yaptığımı zaten orada görebilirsiniz. Zaten daha önceki videolarda da bunu görebilirsiniz. En sonki Adana videosunda bayağı bir ön plana çıkarttığım isimler kazanmıştı. Bugün de Ankara'da umarım iyi sonuçlara imza atarız. Aramıza katılmak isterseniz ekranda yazılı olan iletişim numarasıyla WhatsApp'tan mesaj atarak iletişime geçebilirsiniz. Yani günlüğe vurduğumuz zaman bir bülten parası bile etmiyor. 16, 14, 16 lira gibi bir paraya tekabül eden bir aylık ücretimiz var. Dediğim gibi bugün Ankara, yarın da Elazığ'la devam edeceğiz. Yakında Urfa yarışları da başlayacak. Urfa'da ayrı bir başarı hikayemiz var. Benim <laughs> memleketim orası. Ayrıyetten de çevrem ve akrabalarım vesaire de orada bu işin içinde olan insanlar. Velhasıl laf fazla uzatmayalım. Ankara koşullarını yorumlamaya geçeyim. Şimdi burada kurgularınızda olması gereken bir isimden bahsedeceğim. Hatta ben şunu belirteyim. Ben bu ismi bir kuponuma tek bırakacağım. Zaten alternatif tek olarak da önereceğim. O isim 2 numaralı Dadaş Acar olacak. Yani açıkçası son koşusunda Ahmet Çelik ne yaptı anlam veremedim. Grup koşusunda koştular. Burada 8 numaralı Asyan da o yarışta yarıştı. Ya önlere erken geldi, sarktı, böyle bir doldurdu dışarıdan. Ondan sonra at geri geri gitti. Virajda da pek işlemedi. O gün Dilbağ takı ilavesi almıştı. O takıyı geri şimdi söktüler. Ben Özcan Yıldırım'la 1500 mesafenin de böyle çok kısa çok uzun da bir mesafe değil. Ama kısa sayılacak bir mesafe de değil. En azından taylar için uzun diyebileceğimiz bir mesafe. Ben Özcan Yıldırım'la sonlarda etkili gelmesini bekliyorum. Yani grup kendisine çok uygun. Eksik koşması halinde devreye girecek isimler var. İşte 8 numaralı Asyan tempo yaparak iyi bir maiden kazanmıştı. O da grup yarışına gitti. Maiden çıktıktan sonra grup yarışına gitmesinden etkilenmiş olabilir ama ben Dadaş Acar'ın yani bu rakiplerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tek olarak değerlendirebilir. Sonrasında tuttuğunuz isimler varsa ilave edebilirsiniz.
Şimdi günün ikinci koşusunda yani bu ekürlerden Baş Dayu'dan ve Serdayu'dan yani hemen hemen her programda favori çıkan isimler ama kazanamayan isimlerdi. Ya bugün de baktığımız zaman birinde Hışman, birinde Özcan. Yani iyi iki tane jokey biniyor. Kazanmaları lazım dersin ama yani açıkçası yine ikinci, üçüncü olurlarsa ben şaşırmam. Ya özellikle bu Baş Dayu'dan mesafe isteyen bir yapısı var. 1400 mesafe bilmiyorum, bu at uzunda meydandan çıkacak gibi ama yani Serdayu'dan Özcan Yıldırım'la buluşmuşken kazanabilir. Lafım sözüm yok ama ben açıkçası burada ekürlere güvenmiyorum. Kendi kurgumda burada at bulunduracağım. Yani özellikle şu isim bu isimden ziyade 3 numaralı Cezzar Bey bence ekürlerin çok sivrileceği bu ayakta Cezzar Bey bence kurgularda olması gereken bir isim ki annesi Umut Çiçeği iyi bir attı. Aya bakana çekmişler. Çim. Yani gerçekten ben etkili bir yarış bekliyorum ama ekürleri tek atana lafım sözüm yok. Siz tutuyorsanız kendi tuttuğunuz öncelik verin. Ama Cezzar Bey'e benim için at yazanlar bir çarpı atsın. Şimdi günün 3. koşusunda 3 numaralı Kılıç Kızı yani son koşusunu adeta yürüyerek kazandı diyebiliriz. Ki o gün erkek rakiplerini geçmişti ve gerçekten yani ben kurgumda bulundurmuştum ama yani açıkçası beni şaşırttı çünkü son sıradan şans vermiştim ve payım olduğu için yazmıştım. Bugün baktığımız zaman rakipleri sık koşan isimler ikimiz olsun, Mirsılası olsun, Havzal olsun, yani sürekli programlarda gördüğümüz isimler. İşte burada bir farklı Maviş'in kızı var, o da kazanma anlamında sıkıntı çeken bir isim. Kılıç Kızı arası varken iyi bir yarış yaptı. Benim tek endişem şu. Acaba dinçlikle mi yaptı o yarışı diyeceğim ama şimdi baktığımız zaman Kılıç Kızı ben açıkçası Arap atlarında buna çok takılmıyorum. Kılıç Kızı bence yani bu grubu geçmeye yine yakın. Önde bir sürat olabilir. İkimiz tempolu koşmuştu. Mirselası tempolu yarışları var. Şal Kızı numarayı bence alacak isim odur. Kılıç Kızı çok gerilerde beklemeyip yani mesafe 1200 çünkü. Fatih Sultan Mehmet Sansar biraz önlere erken gelirse zaten bu rakiplerini artık o sürekli koşmanın verdiği yorgunlukla ben bir yerden sonra ayıracağını düşünüyorum. Kılıç Kızı'nın da kazanmasını bekliyorum. Hatta dileyenler tek bile atabilir. Hatta ben onu da belirteyim. Ben banko olarak da değerlendireceğim bu ismi. Şimdi günün dördüncü koşusunda ya bu gruba baktığım zaman satış koşusu hani bir iki isim iyidir ama yani Mesela en aşağıdaki Big Baby Jane dışında kalan isimlerden biri gelse açıkçası çok şaşıracağım bir sonuç da olmaz bu yarışta. Ama bu 3 numaralı Clifford bence burada biraz sırıtıyor. Yine Fatih Sultan Mehmet Sansar arka arkaya çifte yapabilir mi? Ben yakın görüyorum. Onun eksik koşması halinde Seher'in yeli numarayı alırsa mesafe biraz uzun kendisine ama bir de Ankara pisti, yani Elazığ'daki, Diyarbakır'daki kazandığı gibi belki olmaz. Ama Clifford'ı burada kurgularınızda bulundurun. Sonrasında ne yazarsanız yazın. Şimdi günün 5. koşusu ikinci altının başlangıç ayağında. Şimdi yarışlar plase plase gittiği zaman genelde doğuda yani bu birkaç yarıştır oluyor. Altının ilk ayağı ilk ayak patlıyor. Öyle bir yani otoriteler öyle bir yarış katıyorlar ki gerçekten yani insanları diğer bahislere yöneltip o bahislerin de cirosunu arttıracak şekilde yarışlar katıyorlar. Yani burada gelebilecek ters bir ismi açıkçası beni şaşırtmaz. Arap atları, 4 yaşlı Araplar ama burada 5 numaralı Öncü Özgür kurgularda olsun. Yani bu at son koşusunda önde gereksiz bir tempo mücadelesine girdi. Yanacaktan zaten numarayı alamazdı. Sonlarda haliyle dağıldı. Ya üstündeki aprantisi bana güven veren bir isim değil açıkçası. O aprantiden dolayı belki buraya at yazarım. Bunun kararını son dakika, yani son dakikadan ziyade Ankara'da sağ olsun sevdiğim arkadaşlarım var. Antrenör olsun, at sahibi seyis olsun. Hani bu atla alakalı bir şey duyarsam, mesela yine Kurtel'de çalışan bir seyis arkadaşım vardı. Mesela o bir şekilde öğrenir, ona sorduğumda ya at iyi şöyle böyle derse ben tek atarım belki ama ya burada birkaç tane ters yarış yapacak beklediğim isimler var. Belki o isimleri de kurgumda bulundururum ama Öncü Özgür kazanırsa şaşırmam. At yazarsam eğer ki kazanırsa ya çok da üzülürüm, onu belirteyim. Şimdi böyle bahsediyorum. Dediğim gibi ben burada ön planda çıkardığım isimler. Şu an benim şablonum hazır. Şablonumu çıkartmışım. Ama yarın gün içerisinde dediğim gibi detaylı tekrardan üzerinde durup tekrardan da mesela arkadaşım olsun vesaire o bu idman jokeyi, seyisi, antrenörü, işte ulaşabildiğim kişilere o an ona göre kurgumu tekrardan gözden geçireceğim. Yine son dakika ikilimdir, çiftemdir, işte kombine bahislerimdir. Bunu kendi grubumda paylaşacağım. Bunu belirteyim. Şimdi az önce dediğim gibi hani bir ters beklediğim isimler falan var. Hani ne durumda bilmiyorum. Bunları öğreneceğim. Mesela ona göre paylaşım yapacağım. Bu paylaşımları ekranda yazılı olan WhatsApp grubunda paylaşacağım. Dediğim gibi yani ben bu işin emekçi, yorumcu kısmındayım. Benim yaptığım iş, meslek de bu. Ben maaşımı buradan alıyorum diyebilirim. Herkesin bir işi var. Kasap, manav, berber diyelim. Benim de işim bu. Tahminci, yorumcu. Aramıza katılmak isterseniz dediğim gibi ekranda yazılı olan numarayla iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bunu hatırlatıyorum ki yani mesela Twitter'dan görüp de gelenler dönüp demesin ki Ya sen videoda bu atı dedin, tek atacağım dedin vesaire at yazdın. Yani bu benim şu anki kurgum bu şekilde ama gün içerisinde değiştirebilir ama bu önerdiğim isimler kesinlikle kurgumda olacak isimler. Yani burada başka verip de grupta da tabii ki de başka söylemiyorum. Mesela burada ne dedim? Öncü Özgür dedim. Yani bunu atı ben alternatif tek bile verebilirim. Kurgumda zaten olacak isim. İşte burada Clifford dedim. Zaten kurgumda olacak isimler bunlar. Ön planda çıkarttığım isimleri ben ne olursa olsun değiştirmem. Ama sadece atıyorum bir atı tek attım. Orada başka bir at duydum. Mesela at yazabilirim. O şekilde teki değiştirebilirim sadece. Şimdi bu koşuda da ben 11 numaralı Şukela'yı size önereyim. Ya bu Adana'da o koştu iki yarışta da çok iyiydi. Kazanabilirdi de. Ya ata bir kulaklık yaptılar. Araya gitti. Kendi halinde Adana'da ben son yarışında da gördüm. Kendi halinde döndü geldi. Yarıştan sonra da gördüm. Çok iyiydi. O gün bizim başka bir at koşuydu ekipten. Onun yanına gitmiştim. Ya bu kez ben şeytanın bacağını kırabilir diyorum. Yani buradaki erkek rakiplerinde geçerse benim için şaşırtıcı olmaz. Şukela'yı kurgularınızda bulundurun. Başka bir atı tek tutuyorsanız tabii de kendi tuttuğunuz öncelik verin ama buraya 3-5 at, kaç at yazıyorsanız yazın. Bir çarpıyı da Şukela için benim atıma atın diyebilirim. Günün 7. koşusunda ya burada ben cazip bir sonuç bitebilecek gibi düşünüyorum açıkçası. Çünkü Gözpınarı, Bozkır Efes'i yani neden de tempo olacak ki sonları da gelecek. Aslında Bozkır Efes'i rövanşı Gözpınarı'ndan alabilir bu kez önde kalabilirse. Ama bu gün ötesi burada benim daha iyi koşmasını beklediğim bir isim. Bu mesafeyi koşacak en iyi isimlerden biridir. Ya Ercan Çankaya bu atla bir denesin, numarayı alayım gidim desin. Bu at sonlarda durmayabilir. Gün ötesini yazın. Gözpınarı ve Bozkır Efes'i de yazarak sağlama alabilirsiniz. Boğaz çocuğu belki genişlerde değerlendirebilir. Ankara pisti çamur, yağmur çıkarsa. Kalitesiyle yine Yeniköy. Numarayı belki tahminimce alacak Lima. Buraya tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz ya da tek tutuyorsanız Gözpınarı'nı veya Bozkır Efes'ini kendi tuttuğunuz öncelik verip tek bırakabilirsiniz. Şimdi günün 7. koşusunda oğlum Gali Bey iyi bir at. Son yarışında güzel kazandı. Gökhan Kocakaya idaresinde kazanmaya yakın olarak gördüğüm isim. Günün 9. koşusunda zaten yüksek AGF alacak Süper Bella bence kazanır. Bu atla alakalı sorduğumda da iyiydi. Yani ekibini bilmiyorum ama doğudaki arkadaşlarımdan dolayı iyi durumda at dedi. Yani herhangi bir sıkıntısı, problemi yok. Bence kazanmaya yakın. Rakip olursa da Black Pablo olur. Bence geçen erken yürüdü, erken hamle etti. Ön taraflara geldi. Geçildiği Frosted'da zaten grup seviyesinde, grup atı seviyesinde bir at. Süper Bella ve Black Pablo'nun 1-2 yapmasını bekliyorum. Günün son koşusunda da Yani bu Özgün Veray'la Günmete Tigem çıkışlı iki at, iki orijini kanatta olan iki iyi at kurgularda olsun. Sonra istikrarlı giden Deli Umut'tan meydandan çıkmaya yakın olarak gördüğüm isimler. Şimdi dediğim gibi Ankara'yı ben kısadan ziyade hatta uzun uzun tek olarak işte bir isim, bir iki ismi tek banko direkt önerdim. Cazip beklediğim isimleri önerdim. Nerede sürpriz aradığım, beklediğim isimleri ya da burası bu üç atla kapalı diye sizlere yorumladım. Ama kurgumun tamamı kendi grubumda paylaşacak. Ondan hariç de ekranda gördüğünüz gibi kanalıma abone olmanız, ücretsiz abone ol tuşuna basmanız, yine beğeni tuşuna basıp bir de bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorum bırakarak beni motive de edebilirsiniz. Herkese oyunlarında bol şanslar diliyorum.